Dağ başını duman almış, gümüşlere durmaz akar.
Maşallah. Şenlik var galiba içeride.
Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar.
Sormayın Sabri Bey. Halis de yanlarında coştular iyice.
Aferin, aferin. Bir bakayım şunlara.
Hadi tekrar başlayalım. Dağ başını duman almış, gümüşlere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar.
Öyle kendi başınıza mı çalıp söylüyorsunuz evladım? Nefesinize yazık, nefesinize yazık. Gelin bize ben çalıştırayım güzel güzel.
Derslere para yetiştiremiyoruz Sabri Bey. Her şeye zam üstüne zam geliyor.
Bizde zam yok kızım. Hatta biraz indirim de yaparım. Yabancı mısınız siz?
Yok ondan değil de yani kusura bakmayın.
Çalışalım Sabri Bey amca. Harçlığımı aldım. Ben veririm bugünkü dersin parasını.
Aa.
Aferin. Akıllı çocuğun hali başka oluyor. Hadi gelin bakalım. Hadi. Her şeyi usulüne, notasına göre öğrenmek lazım.
Neredesiniz efendim? Sizi merak ettim.
Merak edecek bir şey yok efendim, geliyoruz. Ders yapacağız çocuklarla.
Neyse, ben de yine birileriyle kavga ediyorsunuz sandım.
Ne güzel hıçkırıyorsun Ayla teyzeciğim. Öpeceğim.
İstemem. Öpme, uzak dur benden.
Merhaba.
Buyurun.
Aa, hoş geldin Ayten teyzeciğim. Öpeyim.
Dur evladım, aa. Sen de önüne geleni öpmeye kalkıyorsun.
Bırakın öpsün canım. Benim için sakıncası yok.
Duydun mu Sabri Bey amca? Sakıncası yok.
E peki, bence de.
Siz yine niye geldiniz?
Efendim?
Size ne efendim, Allah Allah. Niye geldiyse geldi.
Arkadaşlarımı ziyarete geldim hanımefendi. Size hesap mı vereceğim?
Vereceksiniz efendim. Cenap Bey'le Sıtkı Bey'in ev sahibisi sıfatıyla soruyorum.
Ev sahibesi olmanız her şeye burnunuzu sokma hakkını vermez size.
Duydunuz mu efendim şunu söylediğini?
Duydum efendim, duydum. Doğru söylüyor. Size ne efendim bu işlerden, aa.
Evimde metres hayatı yaşatmam efendim ben kimseye.
Yeter ama. Ne demek istiyorsunuz siz?
Hiçbir şey efendim, hiçbir şey. Siz onun kusuruna bakmayın. Buyurun efendim, biz evimize gidelim. Hadi çocuklar siz de gelin. Hadi. Hadi bakayım sen de gel.
Karşıda oturan bir esmer varmış. Cenap Bey'e göz koymuş. Hiç gördünüz mü o kadını?
Öf! Ne tuhaf bir insansınız siz.
Çatlak efendim, çatlak, çatlak, çatlak. Ne dedin sen bakayım? Çatlak sana benzer.
Buna eskiden sefaletin son perdesi derlerdi İbrikçi. Şu halimize bak. Halil Gıda bile veresiyi kesti. O bayat salamları mumla arar olduk. Sürekli aç yaşamaktan midem dumura uğradı. Görevini unuttu artık bir çare organ.
Hiç sızlanma şimdi Cenap abi. Kabahat sende. Haftada 2 program yapmayı kabul etseydin bu hallere düşmezdik.
Eğer istediğim zamı verselerdi haftada bir program yeterdi bize.
Nasıl versinler o kadar parayı abi? Doğru dürüst reklam alamıyorlar ki. Dolar aldı başını gidiyor.
Nasıl bir ülkede yaşıyoruz biz İbrikçi? Şiir kitaplarının baskı sayısı binlerden yüzlere indi. Bir sanatçı radyoda iç gıcıklayıcı programlar yapmadan, televizyonda özel yaşamını ifşa etmeden geçinemeyecek mi yani?
Kriz dönemindeyiz abi. Paşa tablolarının da alıcısı kalmadı.
Ne dersin, atlatabilecek miyiz İbrikçi bu krizi? Yani Kemal Derviş Beyefendi bir şeyler yapabilecek mi?
Rahat bıraksalar belki.
Ah, ah, şimdiki aklım olsaydı döner gelir miydim ben buralara? Keşke Berlin'de kalsaydık.
Ne fark edecek ki Cenap abi? Orada da sürünüyorduk, burada da sürünüyoruz. Sanatçının kaderi her yerde aynı. Aa, bak abi, Esmer pencereye çıktı galiba.
Öyle mi? Boş ver. Açlıktan Esmer'i bile görecek halde değilim.
Eyvah abi. Ya Halil Efendi alacağını istemeye geldiyse?
Canımızı alacak diye. Sen ilgilen. Benim kıpırdayacak mecalim yok.
Merhaba.
Merhaba. Aa, bu ne güzel sürpriz. Cenap abi koş, yiyecek geldi.
Buyursunlar. Hoş geldiniz canlarım benim. Hepinizi ne çok özlemişim.
Abi bak, taze ekmek. Kaşar da var.
Pastırma. Canım bir tanem mis kokulu pastırma. Aytenciğim sen nereden buldun paraları? Dünya Bankası'ndan mı geldi yoksa? Hı?
Canım abi, şu tavuğun güzelliğini görüyor musun bak.
Tavuk deme şuna ibrikçi. Piliç o, piliç. Muhteşem bir yaratık. Yeme de böyle yanında ya.
Aa, alınıyorum ama. Bütün tezahürat yiyeceklere mi? Beni gördüğünüzde hiç mi sevinmediniz?
Aşk olsun Aytencim, sevindik. Çok sevindik.
Çok sevindik canım içi. Hayatımızı kurtardım.
Vallahi Hızır gibi yetiştin Ayten. Açlıktan ölmek üzereydik.
Sen bir meleksin canımın içi. Şimdi bir iyilik daha yap. Şu şahane yaratığı pişir bize.
Önce bir çorba içeriz Ayten'cim.
Evet, çorba ile böyle alıştıra alıştıra başlayalım. Midemiz ani bir şoka girmesin, değil mi? <laughs>
Dikkat! Fa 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 mi re fa fa re fa re mi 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 re do do mi do mi. 1 2 3 4. İçimde hatıralar delik deşik, mektupları okudum seçip seçip, karanfili kokladım senin için, odam hasret kokuyor.
Halis, sen niye diktin o gözünü öyle bana? Başka yere bakarak söyle.
Kafasını karıştırmayın efendim çocuğun. Çalışıyoruz.
Çalışıyorum Ayla teyzeciğim, kafamı karıştırma.
Evet. Aynanın karşısına geçip geçip.
Görmüyor musunuz efendim nasıl baktığını? Sapık mıdır nedir?
Sen de önüne bak evladım. Gözünü benden ayırma.
Aferin evladım. Çalıp söyleyin şöyle güzel güzel. Hepinize birer mecidiye bahşiş vereceğim.
Baştan 1, 2, 3, 4. İçimde hatıralar delik deşik. Mektupları okudum seçip seçip. Karanfili kokladım senin için. Odam.
Aa, Şengül ablalar.
Rahatsız etmiyoruz ya yenge. Hürmetler.
Ne bakıyorsun öyle kız? İçeri buyur etmeyecek misin?
Sakin ol yenge. Kötü niyetle gelmedi vatandaş.
Panik yapma kız. Hocadan özür dilemeye geldi katil.
Özür dilemeye geldik komşu. Kolay gelsin yavrular. Çalışıyor musunuz?
Çalışıyoruz katil bey amca.
Çalışıyoruz efendim, çalışıyoruz. Buyurun şöyle buyurun.
Korkma Banu, korkma. Ölmemiş katil bey amca.
Hoş geldiniz efendim. Çok gücendim size. Ben bütün iyi niyetimle geldim, çaldım kapınızı. Ama ne oldu? Bakın şu gözlüğümün haline.
Biraderin dolduruşuna geldik komşu. Kusura bakma. Sana yeni bir gözlük alacağım. Söz.
Aa, sahi mi efendim? Eksik olmayın.
Hadi gene iyisin kız hoca.
Çok hoşsunuz efendim.
Hiç bile hoş değil efendim.
Ay kız tuttu mu yine gıcım beni görünce?
Tuttu.
Aa, Allah iyiliğini versin kız. Halis durmayın hadi çalın. Hep beraber bir şarkı patlatalım ha.
Patlatalım Şengül ablacığım.
Ayla bu kadın şarkıcı mı kızım?
Ne şarkıcısı anneciğim? O Yavuz Bey şey.
Övmek gibi olmasın eserimiz teyzeciğim.